Neredeyse tutar tutmaz e, akkor hale geldi. Şimdi ne oldu bu? Steril hale geldi. Değil mi? Steril hale geldi. Çünkü çok kızardı, akkor hale geldi. Steril hale geldikten sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Direkt buraya daldırmıyoruz. Değil mi? Yapmayın. Direkt böyle buradan akkor hale gelir. Ondan sonra direkt buraya daldırırsanız dediğim gibi bakterileri öldürebilirsiniz. Bu, o yüzden steril hale geldikten sonra bakın böyle tutuyoruz. Steril hale suya batırdım da biraz geç kızarıyor. Ha. Steril hale geldikten sonra açıyoruz arkadaşlar. Kenardan. Ortaya batırmayın. Kenarına batırıyorsun. Bakın soğuttu. Sonra örneği alıyoruz. Örneği aldıktan sonra bakın şöyle gösteriyorum. Yukarıdan aşağıya. Özenin kendi ağırlığıyla. Bunu siz kontrol etmeyin. Zaten özenin kendi ağırlığı besiyer üzerine bir ağırlık yapıp bakterinin dağılmasını sağlayacak. Kalem gibi tutarsanız etkili bir ekim yapamayabilirsiniz. Bakın indirdim yukarıdan aşağı. Petri'yi biraz yatay tutuyorum. Özeyi de sadece hani tutmak için tutuyorum. Öyle söyleyeyim. Şöyle bakın.
Kendi ağırlığıyla değil mi?
Evet, kendi ağırlığıyla, tabii biraz yatay yapmam görünmesi için dik tutuyorum. Yaptığınızda bakın ne oldu? İnce Z çizgileriyle, ince Z çizgileriyle bütün alanı ne yapmış olduk? Ekim gerçekleştirmiş olduk. Tamam mı? Bu e, sıvı numunesiyle yapılan ekim. Eküvyonla dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Mesela işte ne olsun? Şuradan şöyle örneği alıyoruz. Örneği alırken, eküvyonla e, örnek alırken eküvyonu tekrar ediyorum, döndürmeyi unutmayın. Yani tek tarafıyla bakteri alırsanız yeterli miktarda alamayabilirsiniz. E, çevirin bunu. E, çevirerek ne yapıyoruz? Örneğimizi alıyoruz arkadaşlar. Aldıktan sonra yine ateşin başında çalışıyoruz. Hayali olarak üç bölgeye ayırdım. Hayali olarak. Bakın eküvyonumuzu aldık. Şöyle sağ sola yaparak, sağ sol yaparak bakın bütün bakteriyi, eküvyon üzerindeki bakteriyi ne yaptım? Ee, petri kabına aktardım.
Yine döndürerek mi aktarıyoruz hocam?
Bununla, ha?
Yine döndürerek mi aktarıyoruz?
Tabii ki, tabii ki döndürme burada şey, trik nokta bu. Yani bütün bakteriyi e, besi yerine aktarmamız gerekiyor. Aktardım. Bununla işim bitti. Bunu buraya koydum. Sonra elime özeyi aldım. Özeyi aldıktan sonra arkadaşlar bakın yine akkor hale getiriyorum. Akkor hale geldikten sonra soğutuyorum. Soğuttuktan sonra bakın bu benim birinci bölgemdi ya. Bakın dikkatlice bir, iki, üç, dört kere girdim. Artık girmiyorum buraya. Hani dört kere girmemle beraber aldığım bakteriyi dağıtıyorum ikinci bölgeye. Buraya dağıttım, bir bitti. Çevirdim. Şurası boş bölgem. Şurası ilk e, eküvyonu sürdüğüm bölge. Şurası ekim yaptığım ikinci bölge. Boş bölgem şurası. İkinci bölgeye yine bir, iki, üç kere girdim ve ekimi tamamladım. Burada